Canım kızım benim. Güzel kızım, çok güzelsin. Çok.
Of anne. Bak böyle bir evlilik olmayacak. Bak hiçbir şey için söz vermiyorum. Evlenecek falan değilim adamla. Ben babamın gönlü olsun diye geldim.
Tamam kızım, tamam anladım ben seni. Ama bir git bakalım, konuş, tanımaya çalış. Ha? Sen önden önden git. Ben oralarda bir yer bulur, oturur beklerim seni. Şimdi anasıyla geldi demez.
İyi tamam.
Hadi akıllı kızım benim. Allah'ım. Bu sefer yüzü gülsün bu kızın ya Rabbi.
Canım.
Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de çok iyiyim. Geç otur.
Hatice Hanım. Buyurun. E, buyurun. Buyurun böyle geçebilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Böyle buyurun efendim. Buyurun. Buyurun efendim. Böyle buyurun. Adalar manzarası sizde olsun diye düşündüm. Hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Selami ben. Fotoğraflarda göründüğünüzden daha güzelmişsiniz maşallah. Ne içersiniz?
Bir şey içmeyeceğim.
Olur mu ya? Bir şey için. Oralet söyleyeyim. Portakallı oraleti vardır buranın, çok güzel, sizin gibi.
İstemez.
Peki. Nasıl arzu ederseniz. İsterseniz ben biraz kendimden bahsedeyim. Selami ben. Ee, demiştim zaten onu. Ee, dulum. Üzerinize afiyet. kırk beş yaşındayım. Yeni bastım. İki çocuk babasıyım. Ellerinizden öper.
İki çocuk mu?
Aynen efendim. İki çocuğum var. Biri on, biri on iki yaşında. Bakın bu prensesimiz bir numara. Bu yakışıklı iki numara. Ellerinizden öper.
Annem de bizimle birlikte yaşıyor. Ben bakıyorum ona da. Analar başımızın tacı dedik. Öylece bırakmak olmaz. Evlendikten sonra da annem, çocuklar hep birlikte mutlu mesut yaşar gideriz Allah'ın izniyle. İsterseniz biraz da siz...
Sen ne anlatıyorsun ya? Utanmıyor musun bu yaşta bana talip olmaya?
Nasıl?
Yok annesiyle yaşıyormuş da yok iki tane çocuğu varmış. Git kendine bir tane bakıcı tut sen. Annen de çocuğuna da bakar.
Hatice Hanım. Hatice Hanım bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Yani size yanlış bilgi iletildiyse isterseniz otursanız bir sakin sakin konuşsak Hatice Hanım. Hatice Hanım.
Allah Allah. Kızım. Ne oldu, daha on dakika olmadı.
Sana da babama da yazıklar olsun anne. Bana layık gördüğünüz adam bu mu?
Hatice ne oldu kızım, anlatsana bir dur.
Allah Allah.